Efendim bu zaten eskiden de her sene olan bir şeydi fakat bu sene fazla oldu. Onun sebebini bilemiyorum. Yalnız şu, lodos denizden karaya doğru estiği için buralara karaya veya derelere falan doluyor böyle. Fakat poyraz olunca açığa atıyor müsilajı. Çünkü karadan denize doğru poyraz estiği için Kalamış sahilinde artık denize giren yok. Evvelden girenler oluyordu. Fakat şimdi yok. Bu müsilajdan dolayı efendim. Çünkü ne olduğu belli değildi. Sanıyorum bu bir organizma, canlı da olabilir. İnsanlar çekiniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.